Rantsal değil, kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümü ranta çevirmeden, hak anlayışı çerçevesinde vatandaşımızın mesken büyüklüğü korunarak, yerinden uzaklaştırılmadan ve kat maliklerine bedel ödettirmeden yapacağız. Deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür. Kentsel dönüşüm öncesi mevcut hali. Kentsel dönüşüm sonrası. Kentsel tasarımı ile Güngören'i gelecek yüzyıla hazırlayacağız. Kentsel dönüşümün kazandırdıkları. Riskli bina kalmayacak. Altyapı, dünya standartlarında yenilenecek. Ekonomik ömrünü tamamlamış binaların değeri, günümüz standartlarına çıkacak. Başta deprem olmak üzere, doğal afet tehlikelerine karşı binalar hazır hale gelecek. Çarpık yapılaşmanın önüne geçilecek. Nitelikli acil durum toplanma alanları oluşturulacak. Sağlıklı, güvenli ve yaşam standartlarına uygun yeşil alanlar oluşturulacak. Mahalleler arası fiziki, sosyal ve ekonomik farklılıklar azalacak. Sosyal yaşam donatıları ve açık alanlar artacak. Trafik problemi ve toplu taşıma sorunları çözülecek. Güngörenliler Güngören'de kalarak mahalle kültürü devam edecek. Güngören'de daha kaliteli bir yaşam ve çevre oluşacak. Otopark problemi ortadan kalkacak.
Güngören için çalışmaya hazırım. İyi bir yaşam senin hakkın Güngören.